Merhaba sevgili Android'den izleyenler. Bugün sizlere benim gibi ekran videosu çekmeyi göstereceğim. Play Store'u açıyoruz. Programımız Fire Screen Recorder No Root. Ben yazayım isterseniz arama kısmına. Şundan çıkalım. Evet. Sesli aramaya girmişiz. Değil. Evet. F R E E Fire S, özür diliyorum. S C R E E N Recorder No. Evet. İşte böyle yazdık arkadaşlar. İşte bu. Bu program. Bundan başkasını yüklemeyin arkadaşlar. Bu logosuna dikkat edin. Bu görüntülerine dikkat edin. Böyle. Bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.